Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sayı algoritmalarına değinmeye çalışacağız. kırk dokuzuncu örneğimizde dışarıdan iki dik kenarı girilen bir üçgenin hipotenüsünü hesaplayan bir programın algoritmasını ve akış diyagramını çizmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, örnek hakkındaki açıklamalar, örnek hakkındaki algoritmanın nasıl olması gerektiği, kurulan algoritmanın günlük konuşma diliyle maddelendirilmesi ve daha sonrasında akış diyagramı olarak bir grafiğin ne şekilde hazırlandığına bakacağız. Ve onun akabinde de kurmuş olduğumuz algoritmanın programlama diline aktarımı ve bu aktarımdaki izlenilecek yolun neler olduğuna değinmeye çalışacağız. Konu için bilinmesi gereken ön bilgiler olarak temel C Sharp bilgisi, kodlama mantığı ve akış diyagramında kullanılan sembolleri bilmemiz bizim akış diyagramını ve daha sonrasındaki algoritmayı anlamamıza neden olacaktır. Ve onun akabinde bir üçgenin hipotenüsünün nasıl hesaplayacağını bilmemiz bizim bu örneği ne şekilde ve hangi algoritmik düzeyde yapacağımız hakkında bize kısaca bir fikir edinmemize yardımcı olacaktır. Ve onun akabinde matematik klasına ait P O W metodu ve S Q R T adlı metotların ne işe yaradığını bilmemiz ise bizim bu yapı içerisinde bir yapının ne şekilde ve hangi kodlama mantığı ile gideceğimize kısa yol olarak değerlendirilen bir yapıdadır. Matematik klası içerisindeki P O W metodu bizim üslü sayı bulmamızda yardım edecek olan bir metottur. Ve bu metot içerisine x ve y değerlerini alır ve bu x değeri taban, y değeri de üst olarak değerlendirilir. Ve x değeri olarak verilen değerin üssü olarak y alınır ve sonuç ekrana yazdırılır. Örneğin iki üzeri üç yazıldığı zaman, yani iki olarak x, üç olarak da y girildiği zaman bizim ifademiz sekiz değerini hesaplayıp bize tekrar geriye verecektir. S Q R T adlı metot ise arkadaşlar bizim matematik klasımızda içerisinde bulunan statik bir metottur. Ve bizim vermiş olduğumuz x değerinin bizim karekök içerisindeki değeri olarak hesaplar ve daha sonrasındaki bize kök işlemi sonucunda bulunan hesabı verir. Yani örneğin x olarak dokuz girdiğimiz zaman dokuzun karekökü üç olarak bize bir cevap verecektir. Ve arkadaşlar bunların neden ihtiyacımız olacak? Buna ihtiyaç duymamızın sebebi şu şekildedir arkadaşlar. Bir hipotenüs hesaplaması için bizim c eşittir a kare artı b kare gibi işlemler yapmamız lazım ve bu işlemi tekraren bu kök içerisinde almamız gerekmektedir. Ve bundan dolayı da bu yapılara tekrar ihtiyacımız olacak. Buna tekrar değinmek için bir sonraki slaytımıza geçelim.
Örnek hakkındaki açıklamalara değinecek olursak arkadaşlar, bir hipotenüs hesabı a kare artı b karenin kök içerisindeki formülüyle bulunan bir yapısı vardır. Yani bu hipotenüs diye tabir ettiğimiz değer nedir? Yani iki, te, iki kenarı dik olan üçgenin iki dik kenarına göre işlem yapmak bu şekilde olacağını söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar burada B ve A kenarımız bizim dik kenar olarak belirtilen bir değerimizdir. Ve bizim bulmamız gereken değer ise C kenarı içerisinde belirtilen bir yapıdır. Yani biz C kenarı kaç santimetre olduğunu bulmamız için bize bir kolay formül sunulmuştur. Ve bu da hipotenüstür arkadaşlar. Yani bizim iki dik kenarın karşısındaki kenar da bizim, yani doksan, doksan derecelik açının karşısındaki kenarda C kenarı, yani bizim hipotenüs olarak değerlendirdiğimiz bir yapıdır. Ve arkadaşlar bu C'nin nasıl bulacağına baktığımız zaman bu işlem içerisinde bize şu şekilde bir formül çıkmaktadır. Bizim kök içerisinde a kare artı b kare olarak belirtmiş olduğumuz değerin bize cevabını veren bir yapıdadır. Örneğin bizim a değerimiz ve c değerimizin üç veya dört olduğunu sayar isek, bizim üçün karesi dokuz, dördün karesi de on altıdır. Ve dokuz artı on altı yirmi beş olduğundan dolayı C kenarımız, yani yirmi beşin kökü de beş olduğundan dolayı bizim hipotenüsümüz beş olarak hesaplanır ve buraya yazılacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Biz yapacağımız tek işlem bu ifadenin aynısını programsal mantık içerisine ne şekilde aktaracağımız ve daha sonrasında bu sonucu ne şekilde alacağımızı bilmemiz gerekmektedir. Örnek hakkındaki açıklamalara devam ettiğimiz zaman arkadaşlar, örnek olarak A kenarı sekiz ve B kenarı üç olarak verilen bir üçgen ve bu dik kenarlar A sekiz ve üç olarak belirtilen bir üçgen B ve A kenarımız bizim C kenarımızın ne olduğunu soruyor. Ve biliyorum ki ben C kenarını A kare artı B karenin kökünün olduğunu söyleyebilirim. Ve bundan dolayı da sekizin karesi altmış dört ve burada üçün karesi de dokuz olarak belirtilir. Ve toplama işleminden sonra kök yetmiş üç olarak belirtilen sayının bizim rakamsal değeri sekiz nokta beş yüz kırk dört olarak belirtilen bir sayı yapısındadır. Ve ben bunu hesaplamak için örneğin a kare artı b kareyi bir matematik klasının içerisindeki P O metoduna ve kök alma işlemini de bir matematik içerisindeki S Q R T adlı metoda yaptırmam benim işlemimi kolaylaştıracaktır. İster isek arkadaşlar önceki örneğimizde yaptığımız gibi örneğin bir örneğimizde yaklaşık olarak karekök hesaplamayı ve ondan önceki örneğimizde de yaklaşık olarak bir karekökün bir karesinin, yani tam kare ifadenin ne şekilde alınacağını veya da bir tabana göre bir üssün ne şekilde olacağını anlatmıştık. İstediğimiz takdirde oradaki yapının aynısını buraya aktarabilir veya bu yapıları kullanmadığında matematik klasını kullanaraktan işlemlerimizi yapabiliriz. Günlük konuşma dili ile bir hipotenüs hesabını nasıl yapacağına bakalım.
Birinci adım başlama komutu ile başlar ve daha sonrasında A, B ve C kenarları değişken olarak tanımlanır. Ve buradaki değişkenler bizim üçgenimizin iki dik kenarını ve bir hipotenüsü belirten bir yapıdadır. Ve daha sonrasında bizim A ve B olarak değerleri olarak bir değişken değerimiz girilir. Yani iki dik kenarın bizim uzunluk olarak verilecek değer. Ve onun akabinde de dördüncü adımda bir işlem katmanı ve bu işlem katmanı içerisinde de bizim C yani hipotenüsü hesaplamak için A kare artı B karenin kök olarak alınan değerinin hipotenüsü bulma işlemi olduğunu söyleyebiliriz. Ve beşinci adıma geçtiğimiz zaman hipotenüs hesabı tamamlanır ve ekrana C değeri yani hipotenüsün değeri ekrana yazdırılarak bizim işlemimiz sona erer. Ve beşinci adıma gelinerek bizim programsal olarak algoritmanın bittiğini temsil eden bir yazı ile biz bu yapıyı bitirebiliriz. Ve arkadaşlar akış diyagramına geçmeden önce kullanılan sembollere kısaca değinelim tekraren. Biz birinci sembolümüzde başlama ve bitirmeyi temsil eden bir sembol ve daha sonrasında bir değişken tanımlama, bir veri giriş işlemleri için kullanılan sembol ve onun akabinde de hipotenüsü hesaplamamız için kullanılan bir sembol ile karşılaşmaktayız. Ve onun akabinde de bir eğer karar ifadesi ve bu yapıların da ekran görüntüsü olarak ne şekilde yazdırılacağını belirten bir görüntü ile karşılaşmaktayız. Ve onun akabinde buradaki tüm sembollerin ne şekilde gerçekleşeceğini, nereden gelip nereye gideceğini belirten bir yapı ile karşılaşan bir akış yönünü belirten ok ile biz bu şekilde görüntülenebilecektir arkadaşlar. Ve akış diyagramı ile algoritmasına baktığımız zaman bu şekilde bir yapısı olan durumu vardır ve genel yapı itibariyle altı adımla bitebilecek bir işlemdir. Ve arkadaşlar akış diyagramı ile algoritmaya baktığımız zaman birinci sembol olarak başlama komutu ile başlanır. Ancak ondan önce bizim bilmemiz gereken değer şudur ki bizim A, B ve C değişkenlerimiz var ve bu değişkenlerin arkadaşlar A ve B kenarının dik ve C kenarının da hipotenüs olduğunu söyleyebiliriz. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bizim başlama adımı ile başlayacak ve daha sonrasında A, B ve C değişkenlerimiz tanımlanacak. Ve onun akabinde de tanımlamış olduğumuz değişkenlere değerleri girilecek ve işlemleri yapılmak için devam edecek arkadaşlar. Ve baktığımız zaman burada bir hesaplama işlemi yani işlem katmanı bizim C değerimiz yani buradaki hipotenüsünü hesaplamak için bir kök ifade içerisinde A kare artı B kare olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve onun akabinde C değerini bulup ekran görüntüsü olarak ne şekilde yazdırılacağını da buradan söyleyebiliyoruz. Ve onun akabinde de bitirme komutuna gidilerek bu algoritmanın bittiğine dair bir sembol ile işlemi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Örnek ve uygulama katmanına geçtiğimiz zaman akış diyagramını çizdiğimiz bir örnek var idi. Bu örneğimi bir uygulama ile pekiştirmeye ve bize sağladığı avantajların neler olduğunu görmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunun için akış diyagramında çizdiğimiz görüntüyü birebir aynı Visual Studio üzerinde ne şekilde bir kodlama yapısı ile yapacağımızı görmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunun için Visual Studio'muzu açıp ne şekilde bir kodlama yapacağımıza bakalım. Ve Visual Studio'muzu açıyoruz arkadaşlar. Visual Studio'muz açıldı. Buradan New Project sekmesine tıklayarak yeni bir form ekranının başlamasını bekliyoruz. Ve bunun sonrasında Visual C Sharp'ın altından Windows sekmesine tıklayarak kurulu olan template'ler içerisinden biz Windows Form Application template'ini seçiyoruz. Ve buradan istediğimiz takdirde nokta net Framework iki nokta sıfır, üç nokta sıfır, üç buçuk ve dört gibi istediğimiz takdirde bir nokta net Framework yapısını da kullanabiliriz. Bu bizim için sunulan bir avantajdır arkadaşlar. Ve daha sonrasında bu Windows Form Application template'ini seçip buradan bir isim vermemiz gerekiyor. Bu isim bizim projemize vereceğimiz namespace'ine gelecek olan bir proje ismi olarak belirtilebilen bir kademedir arkadaşlar. Bu örneğimin ismine diyorum ki algoritma örnek kırk dokuz olarak belirtilen bir isim. Daha sonrasında baktığımız zaman bizim solution name de aynı şekilde name ismini aldı. Yani burada istediğimiz takdirde bu ismi değiştirebilir ve bunun yerine bir başlık olarak tek bir isim verebiliriz. Ve bu vermiş olduğumuz ismin içerisine birden fazla proje ve birden fazla template de ekleyebiliriz. Yani birden fazla bir Windows Form Application, aynı anda bir W P F ve Console Application bile ekleyebileceğimiz bir yapıdır. Ve buradaki location olarak belirtilen katman ise benim lokalimde bulunan Visual Studio iki bin on içerisindeki project klasörünün içerisine benim dosyamın ve projemin kaydedileceği katmanı bana söylüyor. Ve bunun OK butonuna tıklayarak yeni bir Windows Form Application template'inin başlamasını bekliyorum. Ve boş bir form ekranı ve Toolbox penceremin içerisinde çeşitli komponent ve kontroller geldi. Ve burada görmüş olduğunuz gibi formuma ait özellikler penceresi var. Yani Properties pencerem ile karşılaşmaktayım. Ve bunun text özelliğini arkadaşlar diyorum ki hipotenüs hesabı. Hipotenüs hesaplama programı olarak bir isim vermiş olalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu şekilde bir isim verdik ve benim girmem gereken değerler var. Bu değerler ne şekilde? Birincisi A kenarı ve diğeri de B kenarı olarak adlandırılan bir yapıda. Yani buradan bizim iki dik kenarımız girilmeli ve bunun için de diyorum ki buraya A kenarı ve daha sonrasında da B kenarını girmek istiyorum. Ve bunların da bunun şu şekilde bir düzen sağlayalım. Ve daha sonrasında da bu kenarlara ait bir hipotenüs hesabını yapması konusunda bir tetikleyiciye ihtiyacım olacak. Yani hesaplamak için bir butona ihtiyacım olacak. Ve butona tıklattığım zaman A ve B kenarlarını alacak ve bu kenarlara ait bir işlem yapmaya çalışacak. Ve bunun text özelliğini yine değiştirelim arkadaşlar. Hesapla diyelim buna da. Ve buna tıkladığım zaman da C kenarını bana verecek. Yani C kenarı diye, diyelim buna. Ve parantez içerisinde de hipotenüs olarak belirtelim. Ve onun sonrasında işlemimizi bitireceğimizi söyleyebiliriz. Şu şekilde bir yapı çizelim ve bunun da yine cevabını bir text box'a aktaracağımızı söyleyebilelim arkadaşlar. Bu ifadeleri bu şekilde yaptıktan sonra en alt kısma da bir uyarı olarak düşmek istiyorum ki A ve B kenarları dik olan bir yapıda, yani bu işlem içerisinde bu bir dik kenar, bir üçgenin hipotenüsünü hesaplama. Ve bundan dolayı da tekrar dememiz gerekir ki bizim A ve B kenarlarımız doksan derecelik açıya sahip olan bir kenar üzerinde olmalıdır. Yani bunu şu şekilde tekrar belirtmemiz gerekirse arkadaşlar bunu şu şekilde yazalım. Bizim şu şekilde bir kenarımız var ve daha sonrasında bu şekilde bir kenarımız var. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu ifadenin ne şekilde gerçekleştirdiğini bilmemiz için bu şekilde bir üçgenimiz var ve bu üçgenimiz dik kenarlara sahip. Yani buradaki A kenarı burada ve B kenarı da diğer tarafta olduğunu tekrardan söyleyelim. Yani arkadaşlar burada A kenarımız, burada da B kenarımızın olduğunu söyleyelim. Ve bizim bulacağımız değer buradaki C kenarı olarak hipotenüs olduğunu tekrardan söylememizde fayda var. Yani buradaki A ve B kenarları kesinlikle bir dik üçgen hesabına göre girilmesi gereken bir işlemdir. Hesapla butonuna tıklıyorum ve butonumun click event'ına geçiyorum. Ve arkadaşlar algoritmik olarak ilk başta yapmam gereken işlem değişken tanımlama.
Ve daha sonrasında değişken tanımlama işlemlerime başlayalım. Ve diyorum ki benim dışarıdan alacağım A ve B kenarları integer değerliğe sahip olacak. Yani buradan diyorum ki integer A ve B değişkenlerim var ve daha sonrasında da benim hesaplayacağım değer var. Ve bunu da double yapıyorum arkadaşlar. Ondalıklı çıkabileceğinden dolayı. Ve diyorum ki hipotenüs. Hipotenüs diyelim buna. Ve bunun default değerine istersek bir değer verebiliriz. Ancak vermiyoruz. Ve bu şekilde bir yapı kuruyoruz. Ve arkadaşlar daha sonrasında bu yapının dışarıdan alınması için, yani kenarların A ve B kenarlarının dışarıdan değerleri girilmesi için diyorum ki dışarıdan değerlerini al. Ve A kenarının değerini ilk önce alalım. A kenarının değerinin textbox birin text'inde olduğunu söyleyelim. Ve daha sonrasında görmüş olduğumuz gibi bir hata ve bu hatanın sebebini öğrenmek için error listemiz, yani hata listemize baktığımız zaman burada verilen uyarı şudur. Sen burada güvenli bir dönüşüm yapmamışsın ve integer değişken içerisine string bir değişken koymak istiyorsun. Ve bunu convert etmeden yapılamayacağını bize bir uyarı ile veriyor. Bu uyarıyı kaldırmak için benim convert class'ım var. Ve bu convert class'ının içerisinde bizim integer değeri çevirdiğimizden dolayı toInt otuz iki adlı bir metot ve bu metodun içerisine verdiğimiz değeri tekrar integer olarak alacağımızı söyleyelim. Ve buradaki int otuz iki adlı metodumuzdaki otuz iki yazısının nereden geldiğini görmek için üzerine geldiğimiz zaman bunun otuz iki bit olarak yer kapladığını görebiliriz. Ve bundan dolayı bu şekilde bir metodumuzun olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin bir int altmış dört veya bir int on altı bizim başka değişkenlerimize ait bir işlemdir. Daha sonrasında A değişkenimin değerini aldıktan sonra sıra geldi bizim B değişkenimize. Ve bu defa yine convert nokta to int otuz iki metodunu kullanıyorum. Ve bu defa diyorum ki textbox ikinin textini çevir ve içeriye yaz. Ve arkadaşlar değişkenleri dışarıdan aldım. Şimdi elimde A ve B kenarı var ve bu üçgen bir dik üçgen. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu dik üçgene ait bir hipotenüs var ve bu hipotenüsü nasıl hesaplayacağıma bakalım. Ve diyorum ki ben burada sıra geldi işlem katmanına. Ve arkadaşlar işlem katmanı içerisinde şimdi gelin işlemlerimize başlayalım. Ben içeride diyorum ki benim hipotenüsüm var. Hipotenüsüm eşittir. Yani hipotenüsün içerisine gelecek işlemler. Benim matematik class'ım var ve matematik class'ının içerisinden ben ne şekilde bir işlem yapacağım. Ve arkadaşlar buradan şu şekilde bir formülasyon yazalım ki yine buna uyarak gidelim. Diyorum ki ben Hipotenüs diyelim. Eşittir. Bizim hipotenüsümüzün neye eşittir? Bu ifademiz bizim ifadelerimizin karesinin, şu şekilde bir işlem yapalım. Burada kareyi bu şekilde belirtelim. A kare artı B'nin karesi ve bu ifadenin şunları bir işlem içerisine alalım ve bunların kökünün alacağını söyleyelim. Ve bu kök alma işlemini de biz bizim S Q R T adlı metodumuz yardımıyla yapacağız ve bu da matematik klasının içerisinde. Ve diyorum ki benim S Q R T adlı bir metodum var ve bu metotta benim kök olarak değerimi verecek olan bir ifade. Ve bana geriye bir double değer döndürdüğünü söylüyoruz arkadaşlar. Ve diyorum ki tamam, S Q R T metodunu kullan. Ve benden double içerik istiyor. Kökünü alacağım değerler. Kökünü alacağı değer, ben burada birinci varyasyonu yazayım. Kare bulma işlemini örneğin A çarpı A ve daha sonrasında bir artı ve diyorum ki B, B çarpı B. Burada A kare artı B kareyi vermiş oldum. Yani A kare artı B karenin hipotenüsünü bu şekilde hesaplayabilirim. Benim kare işlemi için yapmış olduğum bir işlem. Çünkü kare için bir sayının yan yana iki defa çarpılması o sayının karesini veriyor idi. Ve bundan dolayı da diyorum ki şuradan diyelim ki S Q R T olarak karekökünü alacağımızı söylemiştik. Ve buradan hipotenüsü bulduktan sonra benim textbox üçümün textine git yazdır. Yazdırman gereken değer bu ifadenin hipotenüsünün eşit olması neye? Benim hipotenüs adlı değişkenimin değerine. Ve burada yine bir hata verecek. Bu hatam arkadaşlar benim tekrar baktığım zaman benim hata listeme bu defada diyor ki double bir değişkeni string bir değişkene convert işlemi yapmadan ekleyemez. Ve bundan dolayı da ben bu şekilde bir convert işlemi yapıyorum. Veya da arkadaşlar şu şekilde de bir convert işlemi de yapılabilir. Bu sizin isteğinize kalmış bir durumdur. Diyorum ki ben buradan benim convert class'ım var. Bu convert class'ının içerisinde toString adlı bir adet metodum daha var ve bu metodun içerisine ben hipotenüs adlı değişkeni verdiğim zaman bu ifade bizim string değere çevrilecek ve ekrana yazdırılacaktır. Şimdi bakalım değerlerimize arkadaşlar ne şekilde bir işlem yapacak. A kenarına on iki giriyorum ve B kenarına da yirmi giriyorum. Hesapla dediğim zaman bizim hipotenüsümüzün yirmi üç nokta otuz iki olduğunu gösterebiliriz arkadaşlar. Ve hipotenüsünün bu şekilde hesaplandığını görüyoruz. Örneğin bir üç kenarı ve bir beş uzunluğa sahip bir kenar yazdığımız zaman hesapla işlemi yaptığım zaman üç, dört ve beş işlemi oldu. Ve baktığımız zaman arkadaşlar tekrar bu ifade ne şekilde gerçekleşti? Örneğin bizim bir üçgenimiz var aynı şekilde ve bu üçgen dik bir üçgen ve bu üçgenin içerisine aynı dik olduğunu belirtelim.
Ve ifade olarak buranın üç, buranın dört olduğunu söyledik. Ve baktığımız zaman üçün karesi dokuz. Bizim hipotenüsümüz bizim bunların karesinin kök ifadesine eşitti. Ve dokuz artı dördün karesi de on altı idi. on altının köküne baktığım zaman dokuz artı on altı yirmi beş ve yirmi beşin de kök kuvveti beş olarak bulunduğunu söyleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi programımızda bize beş olarak ifademizi yazdırdı. Veya arkadaşlar bunun için biz burada bir P O V metodu da kullanabilirdik. Bunun için ise arkadaşlar şu şekilde bir işlem yapıyorum. Diyorum ki hipotenüsüm eşittir. Benim matematik klasımın içerisinden sqrt adlı metodu kullan. Ve bunu kapat. İçerisine al. Kök olarak alacağın değer benim matematik klasımın içerisinde bulunan bir üst olarak belirteceğim P O V adlı metot. Ve bu P O V metodum x adlı bir taban ve y adlı bir üs istiyor. X olarak belirttiğim değer a ve daha sonrasında üst olarak da iki belirtiyorum. Yani benim a'nın karesi olarak belirtmiş olduğum bir değer. Daha sonrasında bir artı işlemi koyuyorum ve bu defada diyorum ki benim matematik klasımın içerisinde P O V adlı bir metot var. Bu defada git b'nin karesini al ve bu ifadenin işlemini yap. Ve görmüş olduğunuz gibi burada yine bir hesaplama işlemi yapılacak ve yine hipotenüs adlı değişkene yazdırılacak. Bakalım bu defa ne şekilde bir işlem yaptı. Yine yazıyorum, üç yazıyorum ve dört yazıyorum. Tıkladığım zaman üç ve dört olarak belirtilen bir dik kenarı olan bir üçgenin hipotenüsünün beş olduğunu yine bana söylüyor. Yani bulma işlemi olarak bizim doğru bir işlem olduğunu görüyor. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlemde yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış bir durumdur. Ve bu şekilde istediğiniz gibi bir sayı tespiti yapabilirsiniz. Örneğin diyelim ki üç altı olduğu zaman hipotenüsünün altı olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde işlemler yapılabilir arkadaşlar. Ve daha sonrasında diyorum ki altı sekiz yazdığım zaman, tıkladığım zaman altı sekiz on. Veya diyorum ki ben on iki on altı yazdığım zaman on iki on altı yirmi olarak belirtiliyor. Bu şekilde bazı üçgenlerin ne şekilde olduğunu bulabilirsiniz. Bu sizin işlemsel olarak ne şekilde bir yapı yazdığınıza göre değişir. Görmüş olduğunuz gibi bu ifadeleri işlemini yapmak bayağı bir uzun sürecektir. Ancak matematik klasını kullanarak bizim bu işlemimiz direkt olarak bitti. Bakalım şu işlem ne şekilde bir işlem yaptı. Bunu bir arkadaşlar breakpoint ile ne şekilde gerçekleştirildiğini izleyelim. Ve dışarıdan giriyorum. Örneğin on iki değerine sahip ve daha sonrasında da otuz sekiz olan bir üçgenin hipotenüsünü hesapla. Ve tıkladığım zaman A değeri ve B değerinin dışarıdan alınacağını göreceğiz.
Şu şekilde bunları yazalım arkadaşlar. F on bire basalım. A değerimizin on iki olarak alındığını gördük. Ve daha sonrasında B değerimiz sıfır. Şimdi bir F on bire daha bastık. otuz sekiz olarak alındı. Ve hipotenüsün şu an sıfır olduğunu ve A çarpı A'nın yüz kırk dört, yani A kare yüz kırk dört ve B kare de bizim bin dört yüz kırk dört olarak belirtilen bir sayı. Yani otuz sekizin karesi bin dört yüz kırk dört. F on bire bastığım zaman bizim işlemimiz yapıldı ve gördüğümüz gibi arkadaşlar A kare artı B kare de şurada duralım bin beş yüz seksen sekiz olarak bulundu. Ve bin beş yüz seksen sekizin kökü de otuz dokuz nokta seksen dört olarak bulunan bir yapı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu şekilde bulundu ve son olarak da ekran görüntüsü olarak ne şekilde yazıldığını görmüş olduk arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz takdirde birden fazla işlemi burada yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış bir durumdur ve görmüş olduğunuz gibi böyle bir işlem yapmak da yine işlemimize tabi tutulabilir. Ve gördüğünüz gibi none olarak bir uyarı vermesi hesaplanamadığını gösterir. Ancak bu şekilde bir ifadenin hesaplandığını da gösterebiliyor. Ve bunları da yine breakpoint ile hesaplayabilir ve işlemlerinin ne şekilde yapılabileceğini de görebilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, akış diyagramında çizdiğimiz örneği bir uygulama ile pekiştirdik ve bize sağladığı avantajların neler olduğunu görmeye çalıştık. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar, dışarıdan iki dik kenarı girilen bir üçgenin hipotenüsünü hesaplayan bir programın algoritmasını ve akış diyagramını çizmeye çalıştık. Ve arkadaşlar bu örnek ile hipotenüs hesabının tekraren nasıl yapıldığını ve hipotenüs kavramının ne olduğuna değinmeye çalıştık. Ve bu kavramın yine programsal mantık üzerinde nasıl hesaplandığını ve nasıl değerlendirildiğini görmeye çalışan bir uygulama yaptık. Ve bu uygulamamız ile ilgili olarak birkaç tane örnek yaparak bu uygulamanın test aşamasından geçtiğini ve hesabın ne şekilde olduğunu gören bir uygulama yaptık. Ve örneğimizle ilgili olarak algoritma tasarısı ve bu tasarının da Visual Studio üzerinde ne şekilde bir örnek olduğunu görmeye çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin daha sonuna geldik. Eğer bu görsel eğitimle ilgili olarak anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.